Amin. Selam aleyküm. Nerede olduğumu biliyorsunuz. Arkamda, önümde durmuş olduğum amcamız, amca dedemiz Sultan Mehmet Vahidettin. Şam'da metfun. Geçenlerde kardeşim geldi. Allah razı olsun, yalnız kalmadı. Fakat geçtiğimiz 13 senede içimizde hasret oldu. Gelip ziyaret edemedik. Daha önce biz Şam'a geldiğimizde çok ziyaret ettik. Neredeyse her 3 günde bir gelirdik Şam'da olduğum zaman. Şimdi Allah kısmet ederse bu türbe yeniden restorasyon yapılacak. TİKA tarafından hızlı bir şekilde tekrar elden geçiyor. Burası bir Türk toprağı. Burası hanedana ait olan bir toprak. Şehzadeler var, sultanlar var. Kısa bir gezinti inşallah hafif bu videonun sonunda göstereceğim. Hep beraber Vahdettin Han'a, Sultan Vahdettin'e bir Fatiha'mızı okuyarak ondan sonraki o kısa videomuzu görürsünüz inşallah. 2 dakikalık bir videomuz olacak. Şehzade Mehmet Selim Efendi. Şehzade Mehmet Abid Efendi, Sultan Abdülhamid Han'ın en son çocuğu 1973'te ve kendisiyle buluşmuştum Beyrut'te. Yavuz Sultan Selim'in burada, bu cami burada olsun diye bir taş koymuş. Hasan Can'dan öğreniyoruz bunu. Kanuni Sultan Süleyman oğlu yani bu camiyi yaptırıyor ve adı Süleymaniye Külliyesi olarak geçiyor. Çünkü etrafta gördüğünüz gibi Osmanlı sadece bir cami yapmıyor. Biliyorsunuz bu İstanbul'daki bütün sultani camilerin tek cami değil. Yanlarında çarşı var, medrese var, hamam var. İşte gördüğünüz gibi burada gene medrese sistemi. Burada eğitim, buradaki çocuklar eğitim alsınlar. Her türlü bilim, sadece din değil, her türlü bilim. Ve bakın şurada da sağlı sollu. Burası berbat bir şekildeydi. Şimdi tekrar Allah razı olsun bizim TİKA eline attı ve şu anda tekrar gördüğünüz gibi bakın saha yeşillendi şurada. Ve şu görmüş olduğunuz burada çarşı.